Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Erhan Özkanca. Bugün sizlerle beraber G&G markasının SRL ve SRXL modellerinin incelemesini yapacağız. Model isimlerinden de anlaşıldığı üzere ikisinin arasındaki fark sadece ebatları. SRXL olarak adlandırdığımız model şu an benim elimde duran ufaklık. Diğeri de SRL olarak adlandırılıyor. Biraz daha kısaltılmış, CQB'ye yönelik ayarlanmış, dizayn edilmiş olan modeli. İsterseniz ben kısasından anlatmaya devam edeyim. Uzunu biraz hareket kabiliyetini kısaltıyor burada. Polimer bir gövdeye sahip. Öncelikle onu belirtelim. Ama el kundağını metal olarak yapmışlar. Bu el kundağının 9 inçlik bir ölçüsü var. Ve key mod sistemine sahip. Key mod neydi? Kutu içerisinden çıkan ekstra raylarla rayları buradaki ray sistemine adapte ettikten sonra gene arzu edilen aksesuarları dilediğiniz gibi tüfeğin üstüne monte edebiliyorsunuz. Hem işlevsel olarak hem de görsel zenginlik katarak tüfeği kullanmaya bu şekilde devam edebilirsiniz. Üst tarafta normal ray sistemi var. Burada ray sisteminde ve ray sisteminin üstünde katlanabilir nişangahlarımız var. Buradaki katlanabilir nişangahları kapatırken öndekine arkaya bir tane pim yapmışlar. Pime basıp da kapatıyoruz. Açarken serbest bir şekilde açılıyor ama. Bu katlanabilir nişangahların da bize sağlamış olduğu fayda herhangi bir optik, red dot gibi işaretleyici veyahut da yakınlaştırıcı bir ürün kullanmak istediğimizde bunları sökmeyle uğraşmıyoruz. Sadece katlamamız yeterli oluyor optikleri kullanırken. Kurma kolu bize sadece hop-up kapağını açıyor ve hop-up ayarımızı yapmamıza olanak veriyor arkadaşlar. Dipçiğimiz ayarlanabilir dipçik. Bu şekilde kolay, sadece arkadaki butona basarak dipçiğin boyunu omuz, kol boyumuza göre rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Pil haznemiz de gene dipçiğin içerisinde hem 3 yapraklı piller için hem de tek yapraklı stick piller için gayet iç haznesi müsait. Bir de G&G burada bize şekilde bir yuva veriyor. Hani burada tam bir şey söyleyemeyiz. Hani şu iş için kullanılıyor diyemeyiz. Hani ben şahsım adına bunu niye kullanıyorum? İçerisine ufak tefek allen veya bist uç gibi anlık tamir yapabileceğim aparatları, uçları içerisine yerleştiriyorum. Kutunun içerisinde beraber bize askı kayış aparatımız da ve monte bir şekilde geliyor arkadaşlar. Gövdemiz polimer. Versiyon 2 bir gearbox kullanıyoruz. M120'lik bir yayımız var. Ele oturmasını sağlayan güzel bir kabzemiz mevcut. Burada da farklı bir tasarımla göndermişler. Biraz daha yakından göstereceğim. Şarjörümüz polimer. Şarjör çıkartma butonumuz hem tüfeğin sağ tarafında hem de sol tarafında mevcut. Sağ el ve sol el kullanıcıları şarjör çıkartırken rahat bir şekilde bu tüfeği kullanabilirler. Şarjör yapısı polimer. 350 BB kapasitesi var. G&G bu şarjörlerde bir de kauçuk bir materyal kullanmış. Hem şarjörün görsel olarak bir zenginlik katmış, bir de aynı zamanda hem ele oturması daha net oluyor. Bir de elden kaymayı da engelliyor arkadaşlar. Bu tüfeğin bir özelliği daha var. Şimdi bakın, normal seri.
Atıyoruz. Tekli moda aldım ve tetiğe bir kere bastım. 10 saniye bekleyeceğiz. Evet. Şimdi tekrar seri moda aldım. Üçlü atış, dört atış yapmamıza olanak veriyor. Geri eski haline çevirmek için de tekrar tekli moda alıyoruz. Bir kere bastıktan sonra 10 saniye kadar daha tetiğe basılı tutunca içerideki elektronik devreler sayesinde tüfek tekrar seri moda geçiyor. Evet, geçmiş. Burst atış özelliğini göstermek isterken bir de size aynı zamanda bu tüfeğin diğer rengi olan gri tonlamayı da son yıllarda biliyorsunuz bu renkler moda, Battleship olarak adlandırılıyor. Onu da göstermiş olduk. Hatta videoya bu tüfekle devam edelim. Boyutlarından bahsedelim ve ağırlıklarından bahsedelim. Kısa olanın kapalı boyu 70 santim, açıldığı zaman da 80 santime uzayan bir boyu var. Uzun olan modelde de 78 santime 88 santim olabilen bir ebatlandırması var. İç namlular 260 milim kısada, 320 milim uzunda. İç namlu çaplarında ikisinin de aynı 6.04 olarak kullanılıyor. Ağırlıkları derseniz de iki boyun da çok aralarında yüksek bir fark olmadığı için 2.350, 2 kilo 350 gram bir ağırlığı var. Uzun olan modelin de, bunu da söylemeyi unuttum videonun başında, el kundağı 12 inç. Şimdi güzel FPS testimize geçelim ve buradaki tüfeklerin gücünü ölçelim. 20 gram boncukla FPS testini yapıyoruz. Arkadaşlar kısa olanın tam 400 FPS. Şöyle de gösterelim. 400 FPS. Tüfeklerde aynı zamanda G&G bize MOSFET özelliğini de göndermiş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Arkadaşlar hemen hemen aynı. 406, 406 FPS. Oyuncakların kullanılmış olduğu iç namlu sayesinde atışları 40-50 metrelerde gayet stabil bir şekilde gidiyor. Bunu da özellikle bir parantez içerisinde belirtmek isterim. Arkadaşlar oyuncaklarla alakalı size sunabileceğim detaylar bu kadar. Daha ince, daha detaylı bir inceleme yapmak isterseniz, test atışı yapmak isterseniz eğer sizleri mağazamızda ağırlamaktan mutluluk duyarız. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.